Hocam parfüm kolonya kullanmak abdest ve namaza zarar verir mi?
Şimdi parfüm, şimdi bizim vatandaşlarımız çok önemli şeyleri bir kenara atarlar. Çok basit şeylerle uğraşırlar.
Bu basit bir soru mu şimdi?
Basit şeylerle uğraşırlar. Parfüm ve kolonyanın içinde alkol vardır.
Hı hı.
Onun için kullanılmaz diyenler var. Ama onun içindeki alkol bizim kadehle içtiğimiz alkol değil. Çeşitli muamelelerden geçen bir alkoldür.
Hı.
Dolayısıyla tıraştan sonra kolonya kullanmanın, kolonya sürmenin bir mahsuru yok. Parfüm kullanmanın aşırı derecede insanları rahatsız etmeyecekse kullanmasının bir mahsuru yok. Mesela şimdi söylesem hepiniz kıyamet koparırsınız, bu hanımlar dahil. Efendim Resul-i Ekrem diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, hanımlardan herhangi birisi kokuyu sürer, sokağa çıkar, özellikle kalabalık yerlerden geçerken bu koku hissedilirse evine dönmeli, yeniden abdest almalı diyor. Bak, evine dönmeli, yeniden. Kim için bu koku? Kadın kokuyu kim için sürer kızım? Kadın kokuyu kocası için. Koca kokuyu kim için sürer kızım? Koca da kokuyu hanımı için sürer. Hanımı için.
Önce kokuyu kendin için sürersin hocam ya.
Yani, tabii işte kendin için sürdüğün yanındaki de.
Temizliğin, hijyenin.
Dolayısıyla da bu parfüm ve kolonya kullanmanın abdeste herhangi bir zararı olmaz.
Peki.
Evet.
Aa, bu nasıl bir soru ya?
Hadi söyle bakayım.
Getirelim ekrana. Birlikte okuyacağımız bir soru bu. O zaman hepimiz günaha mı giriyoruz? Hocam.
Bu sosyal medyada paylaş. Şimdi
Sosyal medyadan fotoğraf paylaşmak günah.
normalinde resimlerinizi koyuyorsunuz, koyarsınız. Şimdi <laughs> diyor, internete koyuyor. Tabii yani görmediğim bir oğlu olmuş da derler. Nokta nokta. Tamam mı kızım? Efendim öksürüyor, internete koyuyor, öksürüyor.
Ay, <laughs> sakın sonunu getirmeyin.
Yani nedir bu? Bu bir sosyal olaydır. Sosyal olay. Senin resmine hayran değilim ben Allah aşkına ya. Senin ahlakına hayranım ben. Ahlakına. Edebine hayranım. Ahlakına, edebine. Süslenmişsin, püslenmişsin, iki diren bir çekirdeksin ama ne?
Siz Instagram'ınıza koymuyor musunuz hiç fotoğraf? Instagram'ınıza fotoğraf koymuyor musunuz hiç?
Instagram'daki o koyduğum yeni bir fotoğrafım var. Hiç değişmez o.
Hüseyin hocamın Instagram adresini getir bakayım ekrana.
Tabii hiç değişmez. Bir tane resim var orada.
Bakalım.
Bak istediğin kadar bak ya, Allah Allah.
Bakayım, bakacağım şimdi. Yusuf Kavaklı Hoca. Getirin bu arada.
Evet.
Günah mı değil mi?
Ya günahı değişir onun kızım. Şimdi sen <laughs> dedin, arkasından da resimleri gönderdin karşılıklı.
Nasıl değişir?
Buna ben günah değildir diye fetva versem bile günahtır. Ama
Hocam aha iyi ne onu anlamadım.
nasıl bak gülüyorlar. Herkes güldüğüne göre tabii anlama.
Vallahi anlamadım. Aha iyi.
Ya başladın konuşmaya. Hani tabii karşılıklı konuşmaya başladın.
Ha, karşı tarafla. Ha, pardon.
Ya hadi bir de resmini göreyim be canım. Hadi bu da resmi. Aa ben de seninkini göreyim hayatım diye. İşte buna günah değildir der misin sen Allah aşkına ya? Ama masum bir resim koymuşsun. Herhangi bir şey yok. Onun bir sıkıntısı yok.
Şimdi sizin sosyal medyanıza bakacağım.
Benim metnime istediğin kadar bak, benim resmim olmaz kızım.
Yusuf Kavaklı Hoca ve sosyal medyası.
Bak onların hepsi dua işte.
Oo hocam. Şahane dualar paylaşıyorsunuz hep.
Tabii onları hep paylaşıyorum elhamdülillah.
Hemen takibe alınsın. Yusuf Kavaklı Hoca. Oo çok güzel.
Akşam yine bir dua paylaştım. Şimdi saygıdeğer seyircilerimiz alıştılar buna da.
Duymadım çocuklar, kulağıma bir daha söyleyin.
Efendim her konuda benden dua paylaşır mısın dua? Şimdi bir tane paylaşıyorum. Buna bir herkes baksın, görsün ki öbürsünü paylaşayım. Öyle hemen pat diye.
Yusuf Hocam sadece duaları paylaşıyor, özel duaları paylaşıyor. Bugün Yusuf Hocama 10.000 takipçi bekliyorum.
Ne istersen 20 bin olsun, problem değil.
Gelsin mi?
Evet.
İster misiniz seyircilerle buluşmak?
Gel, benim için problem yok.
Çok var ya, ben bu kadar ama bir şey söyleyeceğim.
Benden istem.
Bu kadar seyirciye duyarlı başka birini daha görmedim.
Allah razı olsun.
Bütün soruları cevaplar ve altına yazar. Selamlar Yusuf Kavaklı, Nur Viral diye. Hocamı alkışlıyorum.
Allah razı olsun.
Yani her seyirciyi çok önemsiyor. Hocam Allah sizden razı olsun. Şimdi başka bir soru daha var. Ya hocam diyor ki bu soruları sormayın diyor ama siz ısrarla soruyorsunuz. İnternetten tanıştığım kadın bana aşık oldu.
Aynı hesap.
Aynı hesap.
Tabii internetten tanıştığı kadın o beyefendi neyin aşık oldu görmeden? Bu bir bahane. Bu bir bahane be kızım. Bahane. Şimdi buradan başka yerlere gidecek. O yarın öbür gün internetle görüştükleriyle artık görüşmeye başlayacaklar. Konuşmaya başlayacaklar. Bu bir yol.
Yol.
Hani Nasrettin Hoca uyuyormuş, fare geçmiş buradan. Fare geçince yapmış lambayı, her tarafı bakıyor, arıyor filan. Hanımı demiş ki ya hoca Allah aşkına nihayet bir fare geçti gitti. Yo, korkuyorum yol olur her gün geçer demiş. Tabii yol olur her gün geçer. Şimdi bu yol olacak.
Çok yol.
Tamam mı kızım? Yol olacak. Ve yol oldu zaten. Şimdi bak ne kadar zengin olursa olsun, bu gençler için söylüyorum. Ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar güzel olursanız olun, ne kadar yakışıklı olursanız olun, sizin insanlar katındaki değeriniz kültürünüzledir.
Doğru.
Kültürünüzle. Şimdi o yarışma programları var. Hani kim milyoner olmak ister filan diyor ya. Onu daha çok hanım seyrediyor. Ben de onun yanında bazen seyrediyorum. Bak, şöyle bakıyorum, kelli felli adamlar. Kelli felli adamlar en basit soruları, kelli felli kadınlar en basit soruları bilmiyorlar.
Ama orada yayın heyecanı da var hocam ya.
Canım Allah Allah ya.
Bak canlı yayında da öyle biliyor musunuz? Yani şurada da mesela bir soru sorun bana. Ki yıllardan beri yayın yapıyorum. O anda birdenbire aklımdan gidebiliyor. Yani buranın atmosferi çok başka. Yani onu oradakiyle
Ben ona hiçbir şey dediğim yok kızım ama azıcık altyapın varsa, altyapın var ise bak şimdi şu kitabımı gör.
yadır şey yap, eleştirmemek lazım. Evet.
Bak bunların hepsi bu sayfalar okunduğu için böyle yazılar konmuş ki lazım olduğu zaman bir daha açayım aynı.
Evet. Peygamberin sevdiği Müslüman.
Ama ben bu kitabı 3 defa okumuşum. Şu gördüğün kitabı. Ki bu peygamberin hayat, peygamberin sevdiği Müslüman diyor bak.
Bakayım mı hocam, bir seyircimize de gösterelim.
Tabii peygamberin sevdiği Müslüman.
Bunun Kandemir.
Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir'in.
Bu bizim canımız ciğerimiz hocamızdır. Ellerinden öpüyorum onun ben.
Hocama sevgiler.
Gerçekten ahlak timsali bir hocamızdır bu. Ve kaleminden kan damlıyor derler ya. Bunun kaleminden de nur damlar öyle adeta.
O harika, bakın burada hep notları da almışsınız.
Heh. Tabii hepsinin o.
Cennetlik adam, haset ve kim, Müslüman şunları yapmamalı, ilmin önemi, sözünde durma.
İşte o. Heh.
Aa, çok güzel. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir kavgası.
Evet.
Bütün notları da almışsınız, ne güzel.
Mesela dün akşam, şimdi akşam öbür konuşmada nakledeceğim onu ama burada da yeri gelmiş mesela. Hazreti Ayşe validemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yemek hazırlıyor.
Evet.
Yemek hazırlıyor. Hazreti Hafsa da Peygamberimizin bir başka hanımıdır. O da Peygamberimizin sevdiği yemeklerden birini hazırlamış. Hizmetçisiyle birlikte Peygamberimize göndermiş sallallahu aleyhi ve selleme. Hizmetçi getirmiş, tam Peygamberimizin önüne yemeğe koyacağı sırada Hazreti Ayşe o hizmetçinin eline vurmuş. Tabak dökülmüş, yemek dökülmüş, tabak kırılmış. Resul-i Ekrem hiç sinirlenmeden o tabağın kırıklarının tamamını toplamış, kenara koymuş, dönmüş etrafında olanlara anneniz kıskandı demiş. Bak, anneniz kıskandı. Kim o annemiz? Hazreti Ayşe. Kimi kıskandı? Hazreti Hafsa'yı kıskandı. Tamam mı kızım? Ha, bu bir duygu mu insanda? Duygu. Ama o kırılan tabağın aynısını evinden almış, Hafsa'ya göndermiş ki gönlü kırılmasın diye. Gönlü kırılmasın diye. Buradan bir mesaj veriyorum. Kıskanabilirsiniz. Amenna ve saddakna. Bir şey dediğimiz yok. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı bile öbürünü kıskanabiliyor.
İnsani bir duygu.
Biz insan mıyız kızım? İnsanız. Bu duygu var mı bizde? Var. Öyleyse buna bir sınır çizmek. Din işte buna sınır çiziyor kızım.
Çizmek lazım. Hocam Recep Bey sormuş.
Heh.
Recep Karasu galiba. Hocam kuaförüm, müşteriyi jiletle sakal tıraşı yapmam günah mı diye sormuş.
Bir daha söyle bakayım şunu.
Demiş ki RCB KRA Su. Bak Instagram adresi de bu. Müşteriyi jiletle sakal tıraşı yapmam günah mı? Ya ben şunu anlamıyorum.
Şimdi demin biz
Hep o günah, bu günah. İnanılmaz sorular geliyor bunlarla ilgili.
şimdi bu sakal sünnet. Resul-i Ekrem zaten sakalını hiç kesmemiş.
Evet, evet.
Sünnet. Şimdi bu sünnet üzerine alimler ihtilaf etmişler. Sakalı kesmek mekruh diyenler var. Sakalı kesmek haramdır diyenler var. Mekruhtur diyenler var. Haramdır diyenler var.
Hı hı.
Şimdi buradan nereye uzanıyor biliyor musun işin ucu? Sen berber misin? Berbersin. Herhangi birisi geldi de sana şu sakalımı bir tıraş et dedi mi? Dedi. Sen o adamın sakalını kesmekle günaha giriyorsun diyorlar. Adam gelmiş oturmuş bana tıraş olacağım diyor. Ben onun sakal tıraşı yapacağım. Niye ben günaha gireyim? Ama sakalı tıraş etmek haram. Kime göre haram? Sana göre haram. Bir iki alime göre haram. Ama birçok alime göre de mekruh, haram değil. Yani bırakmalı sakalı. Ama ben diyorum ki, şimdi bana diyecekler ulan sakalın yok hala konuşuyorsun ha. Ben diyorum ki sakalı taşıyacaksan bırak, Taşımayacaksan bırakma.
Sakalı taşımak ne demek?
Sakalı taşımak ne demek biliyor musun kızım? Sakal, beni şimdi dışarı çıksam ben mataroş bir adamım. Beni hiç kimse hoca olduğumu bilmez.
Matoroş ne demek hocam?
Mataroş demek yani tırnakçı mıraşçı bilen hepsi ayrı ayrı. Ha, hiç kimse tanımaz beni. Yani hoca kılığım yok eskilerin tabiriyle. Hocalığın kılığım yok ama sakalım olur ise, sakalım yüzümde olur ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti yüzümde olduğu için ha der herkes. Hele de bir azıcık böyle bir şimdi sarıyorlar ya, arkasına da ta atıyorlar, beline kadar uzatıyorlar filan. Öyle de bir şey varsa tamam. Zaten inna atayna sübhaneke kul huvallahu ehad'le inna atayna'yı biliyorsan Türkiye'de hocasın kızım, bitti. Ötesi yok zaten.
Tövbe.
Onun için de bu adamcağıza demişler ki kardeşim sen berberlik yapıyorsun. Adam gelir de sana sakal tıraş olursa onun sakalını kesmen haramdır. Senin kazandığın para da haramdır.
Peki.
Yok böyle bir fetva. Böyle bir fetva yok, onu söyleyelim, evet.
Duydunuz hocamdan.
Evet.